Şu anda Gaziantep tesbih dünyasının önde gelen esnaflarından Derviş Göçer'le beraberiz. Merhaba Derviş Bey.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, bol kazançlar dileriz.
Allah razı olsun değerli abim benim.
Kendinizle ilgili önce kısa bir bilgi alabilir miyiz? Derviş Göçer kimdir?
Derviş Göçer 1976 Gaziantep Araban Beydilli doğumludur. Antep'e geldim. Sene 94'te Yılmaz abimin yanında pazarlarda bu işi takip etmeye başladım. Sonra çanta çanta aldım. İşte her vilayete gittim. Çok gezdim. Gecemi gündüz ettim. Hiç durmamaya çalıştım. Allah'ın keremine çok şükürler olsun. Cenab-ı Allah'ın da yardım etti. Bu seviyelere geldim.
İş yeriniz tam olarak nerede? Adresiniz?
İş yerimiz depremden önce Zincirli Bedesten'deydi. İmam Çağdaş'ın orada eski etaliydi önceden. Şimdi isim Zincirli Bedesten geçiyor orada. Dükkanımız 34 numara. Şu anda İmam Çağdaş'ın karşısındaki tarihi Zincirli Bedesten'de geçeceğiz inşallah 40 gün sonra.
Derviş Usta, sizde ne tür tesbihler bulunuyor?
Şimdi abicim bizde 1000 liraya da tesbih var. 500 milyara da var. 800 milyara da var. 900 milyara da var. 100 bin dolara da var. 150 bin dolara da var tesbih.
Derviş Usta, yanınızda da oğlunuz İmdat var.
Hoş geldin abi.
Eyvallah. İmdat, sen de biraz kendinden bahseder misin? Bu mesleğe ne zaman başladın?
Abi bu mesleğe ben 8 yaşından belli bu işin içindeyim. Çekirdekten geldik. Yani okuldan kaçıp buraya geliyorduk abi tesbih işine. 8 yaşından belli halen şu an devam ediyoruz. İşimizi de seviyoruz, severek yapıyoruz abi.
Tesbihle ilgili her şey hakkında sizin de bilginiz var değil mi? İşte kalitesi, bütün.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki abi.
Evet.
Bizim de bu işte kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyoruz.
Evet Derviş Usta, bize bir iki tane tesbih gösterir misiniz? Şöyle ya tesbihlerin özellikleri hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Tabii, tabii. Kardeşim bu tesbih Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da fabrikası bombalanmış, nesli tükenmiş. Artık fabrika döküm yapmadığı için bunun üzerinde bir asır geçmiş. Bir asır 100 yıl geçmiş bunun üzerinde. Bu tespihimizin fiyatı 20 bin dolar.
Osmanlı sıkma kehribar 99 habbe. Bu pek nadir bulunan bir Osmanlı tespihidir. Fiyatı da 20 bin dolar olur. İki tespih de geçen gün gittim bir arkadaşta aldım. Sandık malı. İskender Usta'nın miskevi bagası. Daha ip yolları ipek ipi üstünde el değmemiş sandık malı. Bu da 5000 dolar olur. Bu da değerli ustamızın Beylerbeyi Galip'in tespisi. Kemene yayıyla yapılmış özel bir tespih, eski. Bunun üstünde de bir asır geçmiş, 100 yıllık. Bu da fiyatı 4000 dolar olur.
Şimdi biraz da İmdat'a soralım. Madem
Evet.
Tabii tabii tabii.
İmdat yanında yetişmiş.
Evet abi.
Tabii tabii tabii.
İmdat, insanlar şeyi de merak ediyor. Bu damla kehribar nedir? Bize anlatır mısın onu?
Abi damla kehribar natüreldir. Bunlar Rusya Baltık Denizi'nde, Polonya'da, Ukrayna'da bu taşlar çıkıyor. Reçinedir bunlar. Bunlar guatr, bronşit, astım hastalıklarına, bebeklerde diş çıkartmaya faydalıdır. Stresi alır, salyayı alır abi. Bunlar damla kehribarın kolyesidir. Şunlar da tespileri. Bunlar gramla satılır. Altın gibidir abi. Şu da onun tespihidir. Bu tesbih ortalama 20.000 TL'dir şu. Bunlar tabi gram ne kadar ağır olursa o kadar fiyat çıkar. Gramajı düşerse fiyatı da düşer abi. Gramla satılıyor, damla kehribardır. Bunlar natüreldir. Gramajı ne kadar artarsa fiyatı da o kadar artar.
Yani altın gibi.
Dolar üstünde, evet dolar üstünde altın gibi kıymetlidir abi.
Altın gibi.
Bunlar misal ortalama şu tesbih takriben 20.000 TL yapıyor. Orijinal has damla kehribardır abi. Tabi damla kehribarlar 1500-2000 liradan başlar. Fiyatta çıkar gider abi. Gramajına göre, taşına göre değişir abi.
Peki sizde altıncılar, kuyumcular gibi alım satım işi de hani satım işi oluyor, alım da oluyor mu yani?
Evet.
Evet evet evet
Kaliteli gelip gelen olduğu zaman alım da oluyor.
Evet.
oluyor oluyor.
Evet.
Mesela şimdi bu değerli dediniz.
Evet.
Değerleniyor. Birisi aldı, 2 sene sonra satmaya getirdi. Yani alım yapıyor musunuz o zaman da?
Tamam.
Biz Derviş Göçer, İmdat Göçer olarak sattığımız malın her zaman arkasındayız.
Yani burada şey demek istedim. Yatırım amaçlı insanlar alıyor mu yoksa keyfine mi alıyor bunlar genelde?
Yatırım amaçlı misal insan torununu alıyor, oğlunu alıyor, kızını alıyor. Yatırım amaçlı alıp evinde kasasına koyuyor abi.
Yani istediği zaman satabilir.
Evet, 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 evet.
Değeri de her zaman iyidir. Tamam. Peki uygun fiyatlı almak isteyenler için de yani herkese uygun tesbihleriniz var mı?
Evet.
Burada bayağı bir çeşitleriniz de var.
Evet.
Biz bugüne kadar Allah'ın izniyle kimseyi bu dükkanda boş çıkartmadık. Her türlü fiyatımız uygundur. Yani bütçesi 1500 olan kim olursa dükkanda müşteriyi boş çıkartmıyoruz abi. Fiyat uygun.
Her bütçeye uygun tesbihlerimiz var abi.
Her bütçeye uygun.
Peki Derviş Usta, bu kuka dedikleri tesbih ne oluyor? Onunla ilgili bir bilgi verir misiniz?
Bu efendim bu saray kokası, bunu eskide hekimlerimiz şifa niyetine çekermiş. Saraylarda padişahlar çok çekermiş. Eldeki bakterileri alır. Koka her insana tavsiye ederim ben.
Bu ağaçtan mı yapılıyor kuka?
Koka ağaçta yapılıyor abi. Bunun malzemesi Brezilya'da geliyor. Ceviz halinde geliyor. Ondan sonra atölyede tespih çıkıyor abi.
Peki Derviş Usta, bu nedir? Bu şu anda önümüzde duran.
Bu da Osmanlı sıkma. Yine bunu bir evde aldım. Bir arkadaşımda aldım. Sandık malı. Osmanlı kehribar 125 gram geliyor. Ucundaki eski Osmanlı gümüşüdür. Ucundaki gümüş herhalde bir 800 dolar falan eder. Tespih de Elezon tek parça kemere yayında yapılmış. Fiyatımız da 5000 dolar olur abime.
Gaziantep biliyorsunuz çok yerli yabancı turist ağırlıyor. Son sözlerinizi alabilir miyiz?
Yurt dışı olsun, yurt içi olsun. Ben de Derviş Göçer olarak, İmdat Göçer oğlum olarak bütün yurt dışında, yurt içinde misafirlerimiz gelirse başımızın üstünde yerleri vardır. Her zaman dükkanımızda ağırlarız. Dükkanımıza da bekleriz.
İmdat Bey, sizin de son sözlerinizi alalım.
Abi çay içmeye herkesi bekleriz. Almanız önemli değil. Gelin bir çayımızı kahvemizi için.
Herkese selamlar, saygılar.
Herkese selam.